Yokluk ve yoksulluk günleri geride kaldı diyen ERDOĞAN bu haberi okusun şeklinde başlık var.
Ha.
İşte yokluk ve yoksulluk. Programın başında söylediğiniz şey Kerim Bey.
Evet.
on yedi milyon vatandaş sosyal yardımla yaşıyor.
Tamam.
üç nokta altı milyon haneye elektrik yardımı veriliyor.
Tamam, ne güzel.
beş nokta dört milyon çocuğa devlet yardımı yapıyor.
Ne güzel işte kızım. Sosyal adaletin gereği bu değil mi?
Evet.
Bunlar e, affedersin bir taraflarını yırtıyorlardı. Türkiye'de sosyal devlet anlayışı yok. Vatandaşına devlet sahip çıkmıyor diye bas bas bağırıyorlardı.
Evet.
İşte devletin sosyal devlet anlayışıyla vatandaşına kucak açması, sarılması, ona sosyal ekonomik destek sağlaması kadar güzel ne olabilir ki?
Bu çok güzel. Şöyle güzel, şöyle güzel, şöyle güzel.
Allah Allah!
Şimdi o konuya da geleceğim.
Yardım etsen bir türlü, etmesen bir türlü. Bunlar nasıl kafada ya?
Ama şimdi Türkiye istatistiklerinde e, Kerim Bey, yani yoksulluk oranı ne kadar yüksekse, şimdi yardımlar ne kadar çoksa insanların, bakın yardımlaşma çok güzel bir şeydir.
Ha. Evet. Evet.
Devletimize sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz. Ama e, bir e, devlette, ülkede yardım alan birçok aile, hane varsa o ülkenin de ne kadar yardıma muhtaç olduğunu gösterir diye düşünüyorum.
Hmm. Ha.
Bu benim kendi fikrim.
Ablacığım, bak Libya'da, Libya'da, Libya lideri Kaddafi varken elektrik bedavaydı, su bedavaydı, doğalgaz bedavaydı.
Yani bilemiyorum. Yardımlaşma güzel bir şey. Evet.
Adam para almıyordu. O zaman de, devlete, Kaddafi'ye bunları mı söylüyorlardı? Devletin gücü bu. Bu güç, güçte devlet bu ülkenin evlatlarına, insanlarına, nefes alanlarına biraz daha rahat nefes alsın, rahat yaşasın, huzurlu olsun. Ekonomik sıkıntıları olabilir. Destek olayım diye devlet destek veriyor.
Şimdi o destek çok güzel bir şey.
Bundan güzel ne olabilir?
Bakın orada hemfikiriz de devletin yardım ettiği aileler de öyle her ailede yardım etmiyorlar. Bütçeye bakıyorlar, sosyal ekonomik durumuna bakıyorlar.
Evet, evet.
Her aile haneye devlet yardım tabii ki yapamaz. Hangi birine yetişsin, hangi eve yetişsin ama bu belirlenen ailelerin bu yardım almalarındaki temalar neler?
Evet, evet, tamam.
E, işsizler mi, sakatlar mı, engelliler mi, ne yapıyorlar?
Ya bu ülkede herkes zengin olacak diye bir kurum var mı ya? Dünyanın neresinde var ya kardeşim ya?
Yok, yok. Ama çok fazla yani rakam olarak evet, evet.
Bir sürü ülke gezdim ben ya. Ya dünyanın neresinde var? O ülkede yaşayan herkes zengin olacak diye, herkesin parası pulu olacak diye ya.
Evet.
Herkes yüz bin lira, yüz elli bin lira maaş alacak diye. Nerede var kardeşim? Dünyanın en güçlü ülkelerine mi gidiyorsun? Sokakta yatan, rezillik içinde yaşayan, hayatını mahvetmiş bir sürü insan var.
Var tabii.
Allah Allah.
Olmaz mı?
Bir sürü aptal, gerizekalı salak var.
Evet.
Asalak var. Çalışmayı sevmeyen, üretmeyi sevmeyen, ülkesine, milletine, ailesine, çoluğuna çocuğuna faydalı olmak, onlara helal rızık götürmek, onları rahat ve huzurlu yaşatmak için uğraşmayan, çalışmayan, kahveden çıkmayan, kumardan çıkmayan, gece hayatını bırakmayan bir sürü adam var.
Evet.
E devlet onlara yardım ediyor. Yani bu ülkede herkes çalışıyor, emek sarf ediyor.
Mücadele ediyor, karşılığını alamıyor da fakir değil ki. Zor durumda değil ki.
Efendim, evet, o rakam on yedi milyon.
Allah Allah.
Efendim belirlenen rakam on yedi milyon. Şimdi devlet sosyal yardıma, e, yaş-, e, sosyal yardıma ihtiyaç duyan vatandaşlara yardım ediyor. Bu rakam on yedi milyon efendim. Elektriğini veriyor. Çocuklarına yardım ediyor. Yakacak desteği ödendi. bir nokta beş milyon haneye yakacak desteği ödendi. En düşük emekli maaşı on iki bin beş yüz lira, asgari ücret on yedi bin iki lira, açlık sınırı ise on dokuz bin iki yüz otuz dört lira Kerim Bey. Milyonlarca vatandaş açlık ve yoksulluk sınırının altında. Doğal olarak bir sava-, yaşam savaşı da veriyor. Ne diyorsunuz buna?
Vallahi bir gün şöyle yapalım. Bak biz vallahi şöyle yapalım.
Buyurun.
Ee, ben emekli gibi yaşayayım bir evde. Kameraları koyalım.
Evet.
Sen de bir çalışan gibi yaşa. Sana ayda on yedi bin beş yüz lira versinler, on yedi bin lira versinler, bana da on iki bin beş yüz lira versinler. Kameraları koyalım.
Tamam.
yirmi dört saat kameralar bizi takip etsin. Bakalım biz bu parayla yaşayabiliyor muyuz?
Şartım şu.
Ne?
Şartlarım var öyle.
Ne? <laughs>
on yedi binle yaşanmaz.
He?
Şartlarım var. Şart bir. Ev benim mi? Ev benim değilse ev benim olacak.
Evet.
Kira vermemem gerekiyor on yedi binle yaşamam için.
Tamam.
Doğru mu efendim?
Evet. <laughs> Nereden yakaladı bak.
En başta bunu soruyorum. Evet. Ev benimse yaşarım. Ama benim değilse yaşayamam.
Geçtiğimiz günlerde de söyledim, yine söylüyorum. Bu ülkede emekli olmuş, karı koca, evi yok. Tamam mı? Bak ben biriyle tanıştım. Karı koca, emekli, evi yok, kirada oturuyor, ağlıyor.
Normal.
Konuştu, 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 dinledim, dinledim, dinledim. En son dedim ki, e, bitti mi dedim sözün. Emekliye bitti dedi.
Evet.
Şimdi ben sana patlayabilir miyim dedim. Nasıl dedi. Kaç yaşındasın sen dedim. altmış dört dedi. Lan dedim hıyar. Bak deminden beri anlatıyorsun. Hanım aldım şuraya gittim, İsviçre'ye gittim, Almanya'ya gittim. Yunan adalarına gittim, Kos'a gittim, Bos'a gittim, Girit'e gittim diyorsun değil mi? He? Oraya gitmişsin, Fas'a gitmişsin, Cezayir'e gitmişsin, Casablanca'da hanım da dans etmiş, onu anlatıyorum.
E tamam, yani yapmasın mı?
Tamam mı? E şimdi senin evin yok.
Şimdi yapmasın mı? Şimdi gençken bunlar yapılmıyor mu?
Evin yok. Dinle dinle bir ya.
Yaşlanınca mı gidecek, oynayacak, dans edecek, yiyecek, içecek, gezecek?
Aa! Dinle dinle.
Her şey zamanında güzel Kerim Bey.
Dinle dinle. Tamam, zamanında yediğin hurmalar bir gün gelir tırmalar.
E, e tamam, şimdi insanlar emeklilik...
<laughs> Yemiş içmiş, bu yaşa gelmiş, evi yok.
Hı.
Hala ağlıyor.
E, o,
Dişinden tırnağından artırsaydın, maaşının birini yeseydin, birini kenara koysaydın, evin olaydı, şimdi rahat edeydin. Kafası.
maaş biriktirmekle falan ev alınmıyor.
Bir sürü de salak emekli var böyle.
Eskiden, hayır, emekli ikramiyesiyle ev alınırdı ya.
La böyle bir sürü salak emekli var ya. Yiyip içip gezen, kumar oynayan, karıya kıza takılan, bar pavyondan çıkmayan, Meyhaneden çıkmayan, Sakarya'da her gün akşam üç dört tane bir içip eve öyle giden, çoluk çocuğunu düşünmeyen, sonra da ev bark alamayan, kirada oturan, aldığı maaşla kiraya yetmeyen bir sürü salak emekli var.
Bakın o da o da var.
Allah Allah. Yok mu?
Var, var canım, yok değil tabii.
Ee?
Yani karısı çocuğu orada evi bekliyor, adamı bekliyor. E, ama adam gidiyor sevgilisine dostuna yediriyor.
Ya hala Kızılay'daki bak derneklerde, kulüplerde on iki buçuk milyon lira aldığı maaşla kumar oynayan emekliler biliyorum ben ya.
Bakın şimdi her herke, herkes aynı değil.
La havle ve la kuvvete. Bütün emekliler de şey değil kızım. Bak konuşmayın siz de. Emekli deyince hepini kastediyorsunuz. Emeklilerin içerisinde ne kadar aç gözlü var biliyor musun sen? Kız bir milyon altı yüz. Ne gülüyorsun? Kız dediğimde bir, bir seyirci de diyor ki sen niye kız diyorsun? Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Hayır, başka bir şey <laughs> sinirlendim, güldüm.
Kız
Buyurun.
bir milyon altı yüz emekli var ya, bir milyon altı yüz bin emekliyi tespit ettiler.
Tamam.
Devletten kandırarak, dolaylı yoldan devletten maaş aldıklarını tespit ettiler.
Tamam. Hmm.
Adam formalite kocasından boşanıyor ya da kadın kocasından boşanıyor. Adam karısını boşuyor. Aynı evde yaşıyorlar. Gidiyor kadın babasının yüksek maaşını alıyor.
Evet.
Tamam mı? Aynı evde yaşamaya devam ediyor. Senin benim doğmamış yetimin, tüyü bitmemiş yetimin hakkını alıyor cebine. Orada da afiyetle yiyor. Tamam mı? He?
Ne uyanıklarmış ya valla.
Sen ne diyorsun kızım? Bizim bak dünyada var ya bizim memleketteki bir uyanık insan bulamazsın.
Valla yani nasıl bir şey?
Her şeye bir filmi var anasını sattım o memleketinde insanların ya.
Valla her gün bir film izliyoruz yani.
Ya insanların bir Allah korkusu yok, vicdanı yok, merhameti yok mu bu insanların ya?
Gerçekten. Evet.
Garibanların hakkını, doğmamış yetimin hakkını, tüy bitmemiş yetimin hakkını nasıl cebine alırsın, nasıl indirirsin ya? Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Eğer ben, ben de gazeteciyim, ben de iş yapıyorum. Eğer devletin tek kuruş bir liralık bir hakkı bana geçtiğini hissedeyim, sabaha kadar uyuyamam, tir tir titrerim ve onu iade ederim biliyor musun?
Evet.
Vebali büyük, vebali. seksen altı milyon insan yaşıyor burada.
Doğru.
O insanların, garibanın, doğmamış yetimin, tüy bitmemiş yetimin, kundaktaki bebenin hakkı var onda. Onu alamam ben. Bu namussuzlar nasıl yiyor ben anlamış değilim.
Yiyorlar Kerim Bey yani.
He?
Çok da güzel yiyorlar.
İnşallah Allah boğazlarından getirir.
Ha, çok da güzel yiyorlar yani.
Aksırıncaya, tıksırıncaya kadar yedikleri gibi aksırıncaya, tıksırıncaya kadar boğazlarından çıkar inşallah.
Ya yedirmesinler. Uyanıklıktan bahsediyoruz.
Yedirmesinler diyor ya.
Gözü açıklıktan bahsediyoruz. Kanundan bahsediyoruz. Değil mi efendim? Yedirmeyin. Buluyorsunuz dosyaları, yedirmeyin. Yapan adam da huylu huyundan vazgeçer mi? Beş yıl yersin. Hadi bir içeri girer çıkarsın. Hani yakalanır. Adam yine usta. Yedisinde neyse yetmişinde odur. Ben bu söze inanmazdım ama artık inanıyorum.